Evet, herkese selamlar. Outlast'ın artık kaçıncı bölüm bilmiyorum. Umurumda da değil. Bu oyunu artık bitirmeliyiz bence. Neyse, hatırlarsanız en son kötü bir yerde kalmıştık. Koşuyoruz ama. Ya dostum. Hayır. Ya nasıl ya? Hemen anında mı be kardeşim? Kardeşim. Lavuğun oğlum altıma sıçtım, ne oluyor ya? Lavuk kesin gelecek bu arada buraya. Gelmezse zaten onun aklına tüküreyim. Küssün lan. Deli meli var, şaplığa vurdum mu? De yaylana yaylana konuşuyorlar ha.
Oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin ya? Ha?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Hayır. Görmedin beni, görmedin aynen. Sakin ol. Evet kardeşim, bak ben Vuhu, yatağın altına bakmacalar ha. Lavuk seni. Ağzına vuracağım şimdi. Ya. Sal kardeşim. Hayır, buraya gelme, buraya gelme. Bence ben buradan basar kaçarım. Salan çocuğu beni görmedi bu. Şimdi gideceğim, hemen şurayı ittirmem lazım.
Koşunca seni duyuyorlar mı?
Evet.
Oo. Kapıları kapatınca açılıyor. Duydun mu?
Ay Allah seni kahretmesin be adam.
Duydun mu oğlum?
Duyduk duyduk duyduk. Geliyor bak müziğe. Ve sıçtı şimdi müziği.
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules.
Duyuyor musun lavuk nasıl konuşuyor?
Ya ya müzik çalıyor.
Ağzına vurduğumun çocuğu.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Tam lavuk burada. Koş koş koş, şunu ittirmem lazım. Ya biz...
Nasıl görüyor ki?
Aa koştum ya, salan çocuğu sesine geldi. Ama hop taktik kardeşim, gördün mü?
Nasıl gördün lan onu? Nasıl görüyorsun sen ekrana?
Sıçtık Cafer Bez getir.
Ayrıca nasıl koşuyorsun?
Yanlış yer. Yanlış yer kardeşim.
Yanlış yer. Çok keskin hareketler.
Görüşürüz, bay bay. Ben burada yokum. Ya ne güzel oraya açacaktım. Koşmasaydım bu arada yapmıştım yani.
Ha bunları nasıl yani böyle nasıl hızlı açıyor ki?
Açarım.
Yavaş mı? Yavaş açabiliyor mu?
Tahta kapıları lök diye giriyor bazen.
Da lavuk nerede abi ya? Hayır, bu oyunu neden yapmışlar ki, ben anlamadım. Nerede ki? Ses de kasamıyorum, anasını satayım. Aşağı atlayayım mı? Şuraya mı ineyim? Bence buraya bir ineyim. Lavuk burada mı? Nerede?
Basılı tutunca çok mu? Aa, oo, orada galiba.
Aa bak bak, lavuk da orada.
Orada galiba. Evet evet orada orada.
Aa bak burada salağın çocuğu.
Evet.
Ay tüküreyim be adam.
Çarpmalıydım ya.
Baba.
Yavaş.
Artık burada da duymasın yani.
Buralara
Ay tüküreyim be adam. Koş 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 koş. Ha şuradan çıktım mı benim için biter.
Horoz mu ötüyor?
Adam var. Hoppala paşam mal gara keşam. Yedim mi zurnayı? Gel bakayım. Sana hemen bir zoom kardeşim. Oğlum arkadan biri geliyor zannettim. Fenasal derecede bir an korktum.
Gece görüşü mü sadece yiyor pilden?
Normalde yiyor da gece görüşü daha hızlı yiyor. Geldik. Umarım buradan fırlamaz ya.
Hiç.
Yapma abi ya.
Save, saving dedi.
Aha döküman buldum. Oyun gerici chat.
Pis duvarlar çok pis yalnız.
Burada var mı lavuk? Tamam burada değil. Şu alttan. Bak şimdi bak. Şimdi onu pazara götüreceğim ben, pazara. Gel bakayım, gel gel çocuğum gel. Gel çocuğum gel. Gel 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 sana bir zoom. Gel bakalım gel gel gel. Hop. O o.
Abo! Oğlum ben gelemiyor zannettim oradan.
E niye oradan kaçmadı?
Ben oradan gelemiyor zannettim.
O zaman ne yapacağım şimdi onu izle. Ona ona farklı teknikler uygulayacağım. Diyecek aman aman nereye geldim ben diyecek.
Sağ sol yapsaydım bari.
Bak şimdi izle, buradan bir kaçacağım.
Tamam sağ sol.
Zurnayı yiyecek. Dur hatta şurada durayım. Buradan tık tık. Ay yanlış tuş. Bak oba.
Tamam tamam tamam.
Kaç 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 kaç. Zurnacının deliği. Neredesin deli adam? Da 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 adam. Batan batan ta şey vatan ta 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 vatan patan.
Abo.
Gel bakayım gel gel gel.
Ne kadar yavaş atıyorlar.
Bastım kardeşim düğmeye. Gel bakayım neredesin çocuğum? Gel sana bir zoom zoom zoom. Adama bak. Ya yapma be adam. Sen nasıl oraya geliyorsun lan? Peşimdeydin. Oo, benim adam dellendi. Ha gel bakalım gel oğuzun yüzüne. Hop. Oo. Ulan yavaş şunu giderek kafası.
Nasıl sapladım ama kardeşim? Aa, ne oldu? Hayırdır kardeşim? Öz... Hemen bir zoom atayım şunu.
Pislik kıçına don giymemiş, hatırladın mı?
Oo. Zoom. Za.
Abi kıçına don giymemiş.
Hatırladım kardeşim. Not don giymeyeni gıdıklarlar. Evet, anlıyorum, anlıyorum. Total security, security alive, security alive. Ee, nereden çıkacağım? Bu ne? Aha, buradan çıkacağım. Evet kardeşim, bravo sana.
Oğlum zifiri... Sen nasıl görüyorsun oğlum? Benim hiçbir şey göremem.
Hayda! <laughs> Bu ne kardeşim?
Pislik kıçına don giymemiş.
Salaklar! Açın da kendi kıçınızla alay edin.
Kardeşim.
Pislik. Ah. Oğlum insan
Ama ben orada bir basur görüyorum hocam. Orada büyük çaplı bir basur var.
insan az
Orada var yani, ben size söyleyeyim.
temizlik imandan gelir.
Aynen öyle. Bir şey söyleyeyim. Şimdi görev ne? Ne diyor? Reach the ground floor of the mail web. Diyor ki en alta çıkışa in diyor. Ya oğlum şu sesler bak beni geriyor ha. Bak beni germeyin ha.
Ne oyunun sen yüzde kaçındasın şu anda?
Bilmiyorum kardeşim. Bilmek de <laughs> istemiyorum.
Bitirmene az mı kaldı?
Ha, burası normal olarak açılmıyor abi. Efendim?
Yüzde kaçındasındır sence?
Bro bitireceğim galiba gibime geliyor. Ama emin değilim.
Peki.
Şurada bir pil var mıdır abi? Ya tabii ki de vardır ya.
Peki ikincisini alır mısın?
Yok. İkinciyi oynayamam bak. Bunun ikinci oyununu oynayamam. Dürüst olayım.
Neden?
Oynayamam.
Korkar mısın?
Aynen.
Neden ki?
Korkarım kardeşim, Allah Allah.
Oğlum bir, bir, birinci oyun daha az mı korkunç?
Buralarda pil var mıdır kardeşim? Tabii oğlum, birinci oyun ikinci oyunun yanında şey. O kim lan orada?
Zoom çekelim.
Bu tip ne? <laughs> Kanka sen nasıl bak. Bak bir de flash atıyor bak, selektör atıyor.
Kerimcan Durmaz. Kerem sen de bak.
Hayırdır oğlum sen?
That secular maniac would
Sen de bu zoom'a.
Ulan benim adamı sen buraya düşürdün.
carve you up like the others. Meet me outside.
Bu keltoş olmasa ben buraya düşmeyecektim ha.
We're close now.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Nasıl kaçıyor baba baba? Ağzına vurduğumun oğlu.
Peppa Pig. Alternatif herhalde.
Bir de yaylana yaylana konuşuyor. Bak ayar oldum ha.
Kerimcan Durmaz. Paralel evren.
Baba. Tövbe bismillah, nereye geldik? Buralarda pil var mıdır?
Buradan.
Hocam bir basur tedavisi görüyorum sizde. Oba.
Ama zıpladıktan sonra orada bayağı yavaşlıyor.
Şuraya işemem lazım, biraz çöldürmem lazım.
Pisuvar çok pis yalnız.
Bitti kardeşim.
Temizlik hasta.
Bizim adamın parmağını kestiği yerdeki bıçağı şeyden çıkardı lavuk.
O... Bir dakika.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Bir... Sen oradan nasıl geçtin?
Oğlum bak ben kötü yerlere geliyorum gibime geliyor.
Adam duvarda ayak izini bırakmış birader, yok öyle bir şey.
Oğlum buraya nasıl tırmanmaya başardın lan sen?
Harbiden.
Kardeşim.
Birileri yer çekimini bize galiba hiçe saymış. Oyunun final sahnesi mi bu?
Yok de oğlum. Daha kötü bir yere gelebilir baksana, benim adam parmaklar yok. Parmak yok kardeşim. Abi daha kötü nasıl bir...
Finali mi bura?
Ya değil değil.
I had to burn it.
Selamun aleyküm emmoğlu. Merhabalar.
All of it. Murkoff took so much from us.
Oo, senin kafaya ne olmuş aga? Senin kulak
Two Face,
Used us.
da yok. Oğlum adamın ne kulak.
Two Face Doğuş, Doğuş, Doğuş
Turned us into these
Merhabalar merhabalar evet.
sahnesi.
things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Two Face Doğuş, Doğuş sahnesi.
Dayı ben seninle hiç uğraşamayacağım ya.
Sen şey biliyor musun?
Abi ne diyor?
Burn the whole goddamn thing.
Yangın söndürme sistemi diyor. Fıçık fıçık. Çalıştır diyor.
Recep İvedik yanan. Hatırlıyor musun? Külde böyle koşuyor.
<laughs> Ona döneceğiz gibime geliyor.
Birisi orada kafe, oğlum kafeterya değil bura.
Kafeterya diyor. Kafeterya kafeterya.
Yemin ediyorum.
Kafeterya diyor.
Kafeteryalıktan çıkmış ama öyle bir kafeterya.
Abi burası nereye gidiyor ya? Burası hiç hoş bir yer değil, ben sana bir şey diyeyim mi? Buralarda bir yerlerde belki pil mil vardır. Şöyle var mıdır bakıyorum.
iki binlerdeki oyunların en büyük sıkıntısı aydınlatma.
Aydınlatma.
Bok gibi ya.
Aha döküman buldum. E bu, var, burada pil de vardır ya. Olması lazım. Nasıl pil yok ya?
beş tane pilin yok mu senin?
Tam beş tane var da daha fazlası lazım oğlum.
beş tane.
Oğlum dur, nereye çıkmışım ya?
Oyunun ilk başında beş tane pil fazla, fazla mı geliyordu?
Yok. Gelmiyor. Abi çok hoş bir yere gitmiyorum ben ya sanki.
Bence de.
Hisler, tecrübeler onu söylüyor. Bunu açacağım ama diyor ki iki tane şey bulman lazım diyor.
Tam bura galiba.
İki tane vanayı açman lazım diyor. Kafeterya diyor. Laundry ve bed diyor. Ya saplayayım. Aha bir büyük adam. Bak şimdi ona bir fake atacağım.
Ey yo.
Hazır mısın?
Sen bir tane ayran markası var, ismi de Eyyo.
Harbi mi?
Evet.
Bak şimdi bak. Bu lavuk şimdi beni görmeyecek. Buradan gidecek. Ben de buna zoom atacağım. Umarım görmez. Bakalım görecek mi?
Türkiye Cumhuriyeti Hastanelerinden kaçış.
Oğlum bak çok saçma sapan şeyler söylüyorsun.
Evet, ne oldu şimdi? Burada
Ses kasmam lazım bir saniye. Bu lavuk nereye gitti belli değil ki. Şuradan kafayı göstersem kesin beni kovalayacak.
Bunlar ki, bunlar ki. Bunlar ki, bunlar ki.
Şuradan götüm götüm lavukla karşı karşıya kalırsam.
Buradaki herkesin galiba X-ray görüşü var ama. Ben C S G O'da böyle X-ray görüşü görmedim.
Çok sert kapanıyor, kapatıyor.
Gittiniz. Evet evet.
Hiç hoş şeyler olmayacak.
Reis, reis sinirlendi galiba. Sert kapıları sert
Reis bir taraftan yerse sıkın.
Değil.
Aha bir tanesini buldum.
Reis döşemeler, döşemeleri beğenmedi galiba.
Buraya kesin gelecek bu lavuk.
Yemek yaptı. Kocaman yemek. Kıyafetler düzensiz, bunu yeniden katlamaları lazım.
Lavuk geliyor. Lavuk aha kapıyı kırdı ayının oğlu.
Ama orada dolap vardı orada.
Dolaba girseydim daha kötü, burayı göremezdim. Şu an açıkta olmak daha iyi bence.
Oradan çıkması da
Hayır şerefsiz hızlı da koşuyor ya. Koca göte rağmen yani bayağı hızlı koşuyor bence. Gidiyor mu ne yapıyor anlamadım ki.
Hüseyin Bolt Suriye versiyon gibi mi konuşuyor?
Aynen öyle. Aha, aha, aha çıktı gidiyor la böyle.
Karışım var.
Oyunun oğlu çıktı gidiyor. Abi şuradan ufak ufak geç sen şöyle. Hayır ben bu adamın nereye gittiğini de görmedim abi. Bu adam bana zurnayı yeniden takabilir yani. Bir kere zurnayı bir ki
Bunun hiçbir bunun bu oyunun hiçbir D L C'si var mı?
var.
Alacağım mı?
Yok. Ben onu da oynayamam.
Hı.
Bende o göt yok kardeşim.
New Game yapar mısın peki? Ha?
Aha lavuk orada içeri gidiyor bak lavuk.
Bak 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 nasıl soldan sağ U dönüş yapıyor.
Lavuk buradan çıkabilir chat. Oha bak kafayı görüyorum bak lavuğun. Lavuğun kafa bak oradan çıktı. İki vanayı açtım mı hiç umurumda değil. Çatır çatır koşacağım. Yakalayamadı belli.
Oturmuş çay keyfi yapıyor galiba. Koşma koşma koşma. Koşarsan. Ah hell.
Oğlum ben adama doğru koşuyormuşum lan.
Denemek ister misin?
Ah hell no. Ah hell no. Gitti gitti.
Nereye gitti o?
Bak. Buldun mu? Müzik gitti.
Müzik gitti de adam gitmedi oğlum.
Call of Duty Modern Warfare bir Reload sandım.
Şuna girsem mi girmesem mi?
Nereye gideceğim? Ah hell no.
Aa he Allah.
Bitti chat. <laughs> Kumar buraya kadardı. Bir sıkıntı yok, alın. Kesin buraya gelecek o. Bak şurada duracak ama eğer bu dolabı açarsa hiç hoş dilekler olmaz yani.
Ustaya saygı çerçevesinde bu artık artık o se artık o çerçeveyi kırma vakti geldi.
Sevgi ve saygı çerçevesi içinde bir mektubu hak eder yani.
Ustam yapacağız. <laughs> Çok lütfen şu camı düz doğru düzgün yap artık elimden gel.
Çıkayım mı? Ne diyorsun, çıkayım mı?
Bilmiyorum. Çıkarsan
Ses kasmam lazım bir saniye. Lavuk gitti baba ben.
diye. Orada bir hareketlenme sesi yok. Sağ, sağında, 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 sağında.
Yok yok.
Bir şey gördüm orada. Bilmiyorum.
Demek ki yanlış şeyleri görmüşsün.
Penceredeki bir bilmiyorum.
Abiler burada pil mil var mıdır? Gelmişken pile çömeyim yani.
Şu bilgisayarda net C S G O.
O da mı yok?
Tek derdim bu. Orada.
Götüm götüm şöyle gideyim ben. Gelirse yapacak bir şey yok. Zurnayı takar yani. Buradan koştursam.
Yok koşturma oğlum. Koşma koşma. Koşma.
Oo bak lavuk orada. Bir zoom atayım. Oba! Tamamdır, devam. Ya burada koşsam da bir şey olmaz da olsun, yine de koşun. Ne oldu kardeşim, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
O pislik eleman mıydı kıçına don giymeye?
Oo.
Ha?
Hayırlı işler reis. Ne iş?
Abi. O seni kovalayan adam kıçına don giymeyen miydi?
Yok kardeşim. Neyse size hayırlı nöbetler abiler. Oo, bir gözünü kapat kardeşim, ben arkandayım. Bir şeye bakacağım.
Tamam.
Oha, adamın yarısı yok. Come on. Ne oluyor oğlum? Aha buldum. Bunu da çevir baba.
Artık bir bakabilir miyim?
Bakamazsın. Bakamazsın'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Artık şimdi
Bakabilirsin. Şimdi arkadaşlar ben bu adama bir basacağım. Kral sen ne tür bir psikopatsın ya?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
ben nereye gideceğimi unuttum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Direkt yardırıp çıkıp koşayım mı? Bence koşayım.
Bence yok.
Öyle yapacağım. İzle abini. Şimdi abini izle abini.
Ee, ben nereye gideceğimi unuttum oğlum.
Ben, ben unutmadım ama.
Bu oyunda minimap yok mu oğlum?
Yok oğlum, ne map abi.
Kafeteryaya gideceğim doğru cevap. Yok pardon kafe. Ah hell no.
Oh, come on man.
Oh hell no. Oğlum nereden uçtuğumu bile bilmiyorum o kadar derece.
Ben yanlış yere gidiyorum. Şuradan gideceğim. Aa, salan çocuğu beni kaybetti ya. Bak terbiyesizlik yapmayalım da neyse. Şuna basacağım. Bas çocuğu. Buradan defa devam ki. Aha buradan.
Oh, yıkandı.
Bu işte bu. Bak bu hareketi speedruncılar bile zar zor yapıyor yani, haberin olsun. Buradan değil, şuradan gideceğiz yani. Aha, kafeteryaya geri geldik.
Kafeteryanın
Merhabalar. Öncelikle Kopernik Pizzacısı'na hepiniz hoş geldiniz.
çok bir pizzacısı galiba.
Ha! Oğlum ne avradını Allah ne yapıyor? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Sen korkmadın mı?
Biraz.
<laughs> Sen
Senin kadar olmadı.
Siktir lan.
galiba. Ya sana iyi adam dedik, baba yiğit dedik. Geldim burada bize şekil şu. Gel lan buraya, seni ben bulacağım kardeşim. Aa, bu adamda mesela şimdi anahtar yok, bir şey yok. Bu adam şimdi kapıyı nasıl kilitledi kardeşim ya? Nasıl nasıl oluyor? Hayırdır, ne iş o?
Her oyunda öyle oluyor.
Terbiyesizlik ama ben böyle bir şey saymam yani.
Bu oyuna var Riddler bulmacaları kadar ka kanser değil.
Merhabalar. Merhabalar. Abi buralarda pil mil var mıdır ya? Şöyle bakınıyorum. Burada artık nasıl bir yemek yenildiyse hiç o şeyler olmamış. Belli. Belli belli.
O, bir dakika. Orada gördüğüm klozet temizleme aleti miydi?
Ne oluyor oğlum? Klozet temizleme aleti diye bir şey yok öncelikle.
Ah, bak, bak bu fırça vardı böyle klozetlerin yanında.
Tamam kardeşim. Aha. Aha burası açılıyor. Evet, bugünkü menümüzde bir adet dana bonfile, bir adet insan ciğer ve insan döş var burada.
Dana bonfile. Danfile.
Bayılırım.
Danfile.
Kahvaltıda olmazsa olmazım. Adam ciğeri.
Oğlum.
Oğlum burada da pil bulalım yani bir zahmet. Yani buraya geldiysek. Ulan nasıl pil yok ya? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz öyle? Ya pil mil yok abi, ben gidiyorum ya. Şimdi hiç o şeyler yaşanmayacak gibime geliyor, bilmiyorum.
Burası açık.
Oğlum bu koca olan beni yine şey yapmaz değil mi lan?
Koca olan dediğim pislik <laughs> kötüre don giymeyen miydi?
Kovalamaz değil mi beni? Yok o değil oğlum, o öldü, o bitti gitti o. Yani o adam bana zurnayı hala taka. Aha çıkış işte bu. Şurada belki pil olabilir.
İşte oğlum.
Şuraya gidip bakmam lazım.
Oyun bitti bitti.
Recep İvedik oynuyor galiba burada.
Galiba. Oyun bitti mi?
Aa ya abi bitmedi o abim, bitmedi bitmedi. Bitse görürdük herhalde.
O zaman niye eksik gidiyor?
Oğlum Exit avlu gibi bir şeydir büyük bir, yani umarım biter bu oyun. Oğlum bak en aha. Ne oluyor hocam?
Niye hala burada? Ha.
La oğlum bir pil verin ya. Pil mil yok mu abi?
O sırada oyunu tek bir pille bitiren var mıdır la?
Var.
Ne diyor? Hiç hoş bir yerde değilim abisi.
Oğlum sen sen nasıl her şeyi doğru tutturuyorsun? Bak exit avlu gibi bir şeydir dedin, tuttu. Tabi avlu hiçbir şey gözükmüyor yani.
Aç kapıyı belirgen başı. Ya ay, anahtarına da şimdi sana da be. Oğlum şunu koca adam zannettim.
Kıramaz.
Bir an çok korktum yani. Hiç hoş şeyler yaşanmadı önce. Burada bir şey daha mı var? Yok, varmış. Oğlum o neydi lan? Var var. Ne diyorsun oğlum ya?
Galiba havli demeye çalışıyor.
Anlamıyorum. I don't speak bilmem ne dostum.
iki bin on dokuz TikTok diliyle konuşuyorlar galiba.
Abi ben o anahtarı nerede bulayım burada ya? Aa, aa, siyah bir şey vardı. Aa, geliyor.
Şimdi lan. Ecevit'in siyahı versiyon.
Oğlum o neydi la? Abi yok.
Şimşekte gözüktü, gördün mü?
Tımarhane daha iyi, yok ben geri giriyorum oğlum. Yok abiler, görüşürüz. Hayır ben bunu yapamam. Oğlum çok korktum.
Bir de
Buradan geldim ya. <laughs> Hiç hoş bir yer değil burası.
no. Ah hell no.
Pil de yok ki.
Ah hell no. Oğlum.
Ben nereye gideceğimi de bilmiyorum abi ya.
Gece görüş işe yaramıyor ki oğlum, sadece yıldırımlarda görebiliyorum.
Orası dur bakayım. Abi lütfen karşıma çıkmasın. Oğlum ne oluyor?
Hiçbir şey göremiyorum. Sen nasıl görüyorsun bilmiyorum ama.
Ben de göremem ki. Baksana ikide bir bir şey. Oğlum gelmesin bak. Bak daha demin şurada çıkmıştı. Ya yaprakmış, Allah kahretmesin alt.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Lan beni.
Abi.
Zaten yaratık gelince direkt alt F dört Windows kapat.
Abi. Abi benim pilim kalmadı, ben. Off yani bende pil bitti. <laughs>
Aa, bir an gölgeyi adam zannettim.
Yok kardeşim, benim kumarım burada sona erer.
<laughs> Bundan sonra
Görüşürüz. Hatta alt F dört çekmem yok mu şu anda?
alt F dört çekersin. Save kısmında alt F dört çekersen bütün save dosyalarını